Hmm. Ne?
Oyun indirmeyesin.
Yo. Ve şuradan şöyle geçeceğiz arkadaşlar. Hadi geç. Oley, yendik bunu arkadaşlar. İlk bölümü yendim. Kolaydı ya. Ya bu ne ya? Ne level? Zaten reklam oyununu oynuyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci bölümdeyiz. Kardeşim ikinci bölüme geçtik ha. Şimdi gidiyoruz. Emniyet kemerimizi bağlamayı unuttuk. Ya bir şey unuttuk biz ya. Bak bu böyle oynamaz. Bu böyle oynar. Kapat lan şunu. Azdan gidiyorduk arkadaşlar. Burada otuzda gitmemiz lazım. Biz buradan sağa döneceğimiz için. Şöyle döneceğimiz için. Hep otuzda gideceğiz neredeyse ya. Arabamız güzel, iyi. Nereden döneceğiz? Dümdüz gidiyoruz. Evet. Allah ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Oyunu, e, bugünlük izlediğiniz için görüşürüz.